Ankara Yenimahalle Gimat bölgesinde görülmeye değer, gez gez bitiremeyeceğiniz, kırtasiyelerin vazgeçilmezi. Devasa kırtasiye Gross alternatifi görmeyen varsa Google Earth ile hemen sanal tur gezintimize başlayalım. İçeri girdiğiniz andan itibaren kendinizi kaybedebileceğiniz çeşit çeşit ürün ve alanlar mevcut. Keyifle seçebileceğiniz güncel ürünler, ihtiyaçlarınız doğrultusunda çocuklar ve yetişkinler için tasarım defterler, ajandalar, boyama kitapları, kalem ve kalemlik çeşitleri, büyük küçük herkese hitap edebilecek oyuncaklar ve kutu oyunları bu konumda. Aynı zamanda her yaşa uygun çanta modelleri, valizler, bilgisayar çantaları, tablet koruyucular mevcut. Kendini ve ailesini zararlı içeriklerden korumak istesen müşterileri mutlu edebilecek ürünleri sizler için getirdik. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı boya ürünlerini de aynı kalitede güvenerek alabileceğiniz eşsiz bir işletme. Tüm bunların dışında, ikinci katında bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri kendini geçmişten günümüze kadar çalışıp, sektörde öncü marka olmayı başarmış, işletme sahiplerinin ihtiyacı olan tüm hizmeti profesyonel ekipleriyle bu zamana kadar saygın hizmet politikasıyla dillerden düşmeyen bir marka oluşturmuştur. Tüm yapılan işlerde kaliteden ödün verilmemiş, aynı zamanda her yıl daha da üstüne koyarak yenilikçi tarzıyla dikkat çeken, alternatif kırtasiye. Bu lokasyonda her şeyi premium paket olarak sunmaktadır. Basım, matbaa, branda, kaşe gibi ofisinizde eksik hissettiğiniz tüm hizmetler bu işletmede mevcut. Firma olarak sektöre daha iyi bir hizmet verebilmek için, sektörle alakalı yeni teknolojik cihazlara yatırım yaparak, siz değerli müşterilerin her türlü istek ve ihtiyaçlarına en iyi şekilde ve profesyonelce cevap verebilmenin haklı mutluluğunu yirmi yedi yıldır yaşamaktayız. Birçok profesyonel makinelerle aradığınız kaliteyi en kısa zamanda elde edebilirsiniz. Alışverişe başladığınız andan itibaren, ilgi ve alakaları sorunlarınızı çözmede kolaylık sağlayacaktır. Tecrübeli, alanında kendini geliştirmiş grafik tasarımcıları, aradığınızı bulmanızı sağlayacaktır. Yaptıracağınız tüm baskılama tekniklerinde kendilerine rakip firma bulunmamaktadır. Okulların açılmasıyla birlikte uzamış olan ihtiyaç listenizi de saha ekipleri size aradığınız ürünü bulmada ve hazırlanmasında size oldukça yardımcı olacaktır. Hem istediğiniz olsun hem uygun fiyatlı, hem de kaliteden ödün vermek istemiyorum.
Dersiniz.
Tüm bu kapsamlı ve ilgili hizmet için tek yapmanız gereken, Google haritalardan Kırtasiye Gross Alternatif yazıp, ihtiyacınız olan bu işletmeye ulaşmak. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz.